Joie Chrome bebek arabası aynı anda çok sayıda işlevi bir araya getirmek için tasarlanmış multi-mode bebek arabasıdır. Tam yatan sırt bölümü ve iki kademe ayarlanabilen ayak koyma yeriyle çocuğunuzu rahatlatan ve uyumasını kolaylaştıran bir yuva gibidir. Öne ve geriye doğru bakarak kullanılabilen yumuşak oturma ünitesi sayesinde bebeğiniz hiç sıkılmayacak. Otomatik katlanma kilidi vardır ve katlandığı zaman çekçek olarak taşınabilir. Tentesi güneş siperi ile beraber tam kapanabilir. İtme kolunun yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Ön tekerlekleri dönebilir ve kilitlenebilir. Kolay takılan ve çıkarılabilen ön barı ve geniş sepeti bulunmaktadır. Gemm ana kucağı ve Chrome Port bebeği ile mükemmel uyum sağlar.